Evet, Ahmet Furkan, seninle büyük babanın tavuklarını kovalayalım mı? Gizli gizli. Tavukları basalım. Merhaba tavuklar. Nasıl geliyorsunuz siz böyle? Ama siz bir sürü yemek yemişsiniz. Ahmet Furkan, yemek yemişler mi? Ahmet Furkan, yem verelim mi tavuklara? Ha? Besleyelim mi onları? Hadi gel besleyelim. Acaba ne verebiliriz? Bu kedi ve köpek mamamız. Gel bakalım. Ay bak burada bir sürü ekmekler var. Bunların hepsi tavukların. Yem nerede? Gel bakalım. Ahmet Furkan. Sanki şurada. <laughs> Evet, işte burada tavuk yemleri. Harika. Aç avucunu. Gel. Biraz gel bak şuraya gidelim tavuklarımıza. Gidelim tavuklarımıza. Evet. Evet. Al bakalım şimdi elimden biraz anneciğim. At. Gelsin tavuklar. Gelsin. Evet. Hadi gelin bakalım. Çok güzel. Sen tavukları seviyor musun? Seviyor musun tavukları? Ha? Çok güzeller değil mi? İşte civcivler de geldi buraya. Gel. Merhaba civcivler. Evet, civcivler de geldi. Şu bahçemizi de temizlesek çok iyi olacak. Ay, köpeğimiz de oradan bakıyor. Kamyon oyununa devam etmek istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam o zaman hadi oyun oynamaya devam edelim. Ne oldu? Yem vereceksin. Tamam, verebilirsin. Hadi yem verelim tekrar.
Ahmet tekrardan.
Hadi gel civcivleri yemle. Al. Bak gel. Gel bu tarafa doğru gel. Bak civcivler burada. Evet. At hadi. Oo, çok mutlu oluyorlar, gördün mü? Merhaba gurk tavuk. Bize saldırma lütfen. Ay çok güzel. Paşa ne yapıyor orada? Paşa'yı ziyaret edelim mi?
Ziyaret edeyim.
Ziyaret edelim paşaya. Paşa'ya da su verelim mi? Hadi gel bakalım. Gel bu tarafa doğru yürüyelim. Gel. Önden önden yürü hadi anneciğim. Evet.
Mama.
Cikcikler. Aloe veramız da bayağı büyümüş. Evet. Hadi bakalım anne.
Biraz biraz.
Al. Bak birazcık daha yem var. Bunları da atalım. Tavuklarımızı atalım. Evet. Aha. Evet. Aha.
Merhaba.
Merhaba paşa. Evet, söyle. Merhaba. <laughs>
Mama. Mama.
Evet.
Yem yem.
Biz hayvanları çok seviyoruz değil mi anneciğim? Onları besliyoruz.
Mama mama.
Onların sularını veriyoruz. Sorumluluk sahibi oluyoruz değil mi anneciğim? Evet. Paşa, çok akıllısın sen. Civcivlerle de bayağı bir arkadaşsın. Değil mi? Senin de ağzın kirlenmiş. <laughs> Ne yedin sen öyle? Anneanne ne yedirdi sana? Ha? Ne yedirdi anneanne sana? Ah, civcivlere at ama. Paşa? Paşa onları yemez. Civcivler yer. Çok güzeller ya.
Biyak suyu biyak.
Evet anneciğim.
Anne biyak suyu.
Ha?
Biyak biyak biyak.
Bırakayım mı? Tamam, bırakıyorum anneciğim. Hemen, sen yeter ki iste. Görüşürüz dostlar.